Yaşadıkların ağır geliyor değil mi? Kaldıramıyorum, dayanamıyorum artık. Hani bir umutla sabah uyandığımda her şey düzelecek gibi uyanıyorum ama ama umudumu kaybediyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Bir önceki videomda fark ettim, böyle laf sokmalı duygusal videoları çok seviyorsunuz. Ben de bunun ikinci bölümünü çekmek istedim. Bugün en duygusal WhatsApp konuşmalarına bakacağız. Sevgililerin birbirinden ayrılırken birbirlerine söylediği sözleri falan bakacağız. Yani gerçekten çok acıklı sözler var. Videoya geçmeden önce her zaman yapmamız gereken şeyi yapıyoruz. Onu siz biliyorsunuz E F C. Bu videoya iki bin yorum atıyoruz ve on beş bin de like bekliyorum. Ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada günden güne hıp hızlı büyüyoruz. Instagram'da e, yüz seksen bin takipçi olduk. E, hala sen yoksun. Çekilişler yapıyoruz, bak kaçırma. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık. Biliyor musun? Bu hayatta yanlış insana aşık olmak kadar zor bir şey yok. Neden? Çünkü geliyor efsane. Vazgeçersen üzülürsün.
Seni sevdiğim için özür dilerim. Rahatsız.
Seversen daha çok üzülürsün. Çok efkarlı. Unuttun mu onu? Unutmadım, alıştım. Tabii ki alışacaksın. Sonuçta onunla doğmadın. Onunla doğmadım ama onunla öldüm. Abi ne yaşadınız bu kadar ya? Bir insan neden küser ki? Küsmek nedir? Küsmek dürüstlüktür. Vazgeçmemektir küsmek. Kızdım ama hala buradayım. Vay be. Alfalığa bak, gitmiyorum gidemiyorum demektir. Vay be. Biliyor musun? Kırık aynalara bakmayı çok seviyorum. Neden? Neden? Çünkü beni olduğum gibi gösteriyor. Paramparça. Oğlum ne yaşadınız lan bu kadar? Geçti mi? Nasıl geçsin? Ne bileyim işte, geçer diye düşündüm. Bendeki heves değildi ki geçsin. Bendeki nefes nefes. Of. O da ben ölünce geçer. Aga bir şey diyeceğim. Bun, yani bunları yazacak kadar size kim ne yaşattı ya? Biz bir yola başladık. O beni yarı yolda bırakıp gitti. Ama çok zor be. Zor olan ne? Onunla çıkılan yolu onsuz bitirmek çok zor işte.
Bu videoda çok ağlayacağız. Çok duygulanacağız. Nasılsın? İyiyim. Aslında iyi değilim. Neyin var? Kalbim acıyor ve ben iyi olmadığım halde iyiyim demekten de çok yoruldum. Zaten hep öyle değil midir ya? Kimle konuşuyorsun? Kimseyle. Çevrim içiydin. Belki yazarsın diye bekliyor insan işte. Çok efkarlı oğlum ya. Seven gider mi? Seven gitmez. Seninle kalmanın bir yolunu bulur mutlaka. Gitmek için bahane arayacağına kalmak için sebepler üretir. Gerçekten seviyorsa bunu yapar ve seninle kalır. Seven gitmez, gidenler de sevdim diyemez. Adam söylemiş ya. Neyin var senin? Geçmeyen acılarım. Geçmeyen kalp kırıklıklarım. Geçmeyen tükenmişliğim var. Unutma, hiçbir acı sonsuz değildir. Üflersin geçer, bazılarına daha fazla üflemen gerekir. Hepsi bu. Nefes kalmadı artık. Aga! Bunlar çok efkarlı. Unuttun mu onu? İnsan sevdiğini unutur mu hiç? Sevdiğini unutsam bile. O anıları hatır ne hatıraları unutamazsın. Unutamazsın yani. Barışalım mı artık? Hayır. Neden? Gecenin üçünde yazıyor bu arada. Bitti. Sen neden anlamıyorsun? Benim sana ihtiyacım var. Bir şey soracağım. Sahi acılarımız ne zaman geçecek? Geçmez ki, geçmez de. Kalbinin ortasında izi kalır öyle. Bir an bir boşluğunda yaşanmışlıkların aklına gelir. Bir kenara geçip hıçkıra hıçkıra ağlarsın. Boğazına bir şey düğümlenir ya. Yani sana diyeceğim, geçti sanarsın ama sadece kendini kandırmış olursun. Ben yapamıyorum, cidden yapamıyorum. Neyi yapamıyorsun? Sizin boş sevginizde sevilmeyi. Sevmek, sevilmek duygusunu yok ettiniz bende. Resmen hep yarın ölecekmişim gibi yaşıyorum. Gerçekten yani bu kadar ne yaşadınız diye tekrar tekrar sormak istemiyorum ama yaşadıklarına ağır geliyor değil mi? Kaldıramıyorum, dayanamıyorum artık. Hani bir umutla sabah uyandığımda her şey düzelecek gibi uyanıyorum ama ama umudumu kaybediyorum.
Dur dur hemen gitme ne olursun, affet beni. Affedemem, anla sen de, canımı çok yaktın. Ama sen bana ömrüm diyordun, ne oldu önce söylediklerin? Giden ömür geri gelmiyor, bunu unutma. Aga bu efsane, bu efsane. Benimle onun arasında kaldıysan eğer onu seç. Çünkü ben bir seçenek değilim. <laughs> Neden? Çünkü beni gerçekten sevseydin seçenek olarak görmezdin. Aga be, işte Emre Özdemir'in mükemmel lafları. Ne oldu sana? Eskisi gibi değilsin artık. Bana öncelerden iyi gelen insanlar şimdi ise hayatımı mahvediyor. Ben de mi? Sen başkası. Artık katlanamıyorum hiçbirinize. Ben ağlayacağım. Nasıl başlayayım hiç bilmiyorum. Hani derler ya, sevdiğin kişi gittiğinde sol tarafında bir eksiklik hissedersin. Ben öldüğümü hissettim. Hayatında biri var mı? Ne güzel okuyorum değil mi? <laughs> Şaka mı yapıyorsun? Neden? Benim hayatım mı var? Uf. Ben onu çok sevdim be. Sen? Birini çok sevmenin bedelini ne biliyor musun? Sevmenin bedelini ne biliyor musun? Ne? Bir daha kimseyi sevememek. Sen hala onu bekliyor musun? Evet. Peki onu beklemeyi ne zaman bırakacaksın? Geldiği gün. Ben iyi niyetimi, güvenimi, kalbimi, her şeyimi bir kişi uğruna kaybettim. Ben tüm sevdamı onun için harcarken o ne yaptı biliyor musun? Ne? O da beni harcadı gitti. İki sebepten insanlara güvenmem. Ya güvenecek kadar tanımıyorumdur ya da güvenmeyecek kadar tanıyorumdur. Efsane lan. Öfken geçti mi? Hayır diyecek galiba. Yoksa yine öfkeli misin? Benim öfkem de geçer, kırgınlığım da geçer. Ama Beni kaybedeceğini bile bile bunu nasıl yapar hissi geçmez. Buradan özlü sözler alıp sevgilinize söyleyebilirsiniz. <laughs> Konuştun mu onunla? Yo, konuşup ne söyleyeceğim ki? Ya seviyorum, söyle gitsin. O kadar kolay mı lan? Öyle mi? Aa bak ona söyleyecek kesin. Sevdiğimi söyleyince gider zaten. Aga be. Benim sana söylemem gereken bir şey var. Söyle. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama söyle gitsin. Öldürmez ya. Sevdiğim biri var. Öldürürmüş. Üf. Bizi soranlar oluyor mu sana? Sesim niye öyle çıktı lan? Neden sordun ki? Sorarlarsa ne söyle biliyor musun? Ne? Söyle ki biri vardı kıyamet kopsun ama saç telin kopmasın derdi. Kıymet bilmedim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.